Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle kripto paraları ve piyasada değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk başta e, elimizde güzel bir veri var. Onlarla başlayacağım. Bu arada bugünkü haberler ve veriler Türk ekonomisi hakkında. Çünkü bildiğiniz şekilde dolarda ciddi bir volatilite var ve bazı insanlar kripto paraların düştüğünü sanıyor. Çünkü genellikle halkımız cahil ve araştırmayı sevmiyor. Geliyorlar şuna B T C T R'ye yazıyorlar. Daha doğrusu borsalardan. Çoğu da zaten B T C Türk falan kullanıyor. E, geliyorlar buradan bakıyorlar. Aa diyor Bitcoin düşmüş. Halbuki bilmiyor ki Bitcoin dolar bazında düşmüyor. Aksine çıkıyor. Ya bunları da bilmemiz gerekiyor. E, şu anda arkadaşlar borsalardan baktığınız zaman hani düşmesinin sebebi T L'nin değer kazanması. E, T L değer kazandığı için e, dolar karşısında e ne oluyor? Bitcoin karşısında da değer kazanmış oluyor. E bu yüzden Bitcoin düşüyor grafiksel anlamda. Yani Bitcoin değer kaybetmiyor. T L değer kazanıyor. Artık şunu öğrenin. E, çünkü birçok kişi yorumlarda bana şunu yazıyor. Ya sen yükseliyor diyorsun, durmadan düşüyor. Hayır, düşmüyor. Ya bunu lütfen bilelim. E, Türk ekonomisi hakkında da şimdi tamam bu ayı geçiştirdik böyle bildiğiniz şekilde yetmiş üçte yaşanan, bin dokuz yüz yetmiş üçte uygulanan bir modeli tekrar etti Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Ee, ve bu model aslında yetmiş üçte işlememişti. Yani sadece altı yedi ay gitti ekonomide. Ee, zaten bunu çoğu ekonomist de söyledi. Gerek e, Özgür Demirtaş, gerek e, ya bir sürü aklınıza gelecek bir sürü ekonomi bundan bahs-, ekonomist bundan bahsetti. Onu söyleyeyim. Yeşilada vesaire. Ee, saymayacağım yani ismini. Ee, ama şunu söyleyeyim. Bakın bu kıs-, uzun vadeli bir çözüm değil. Sadece kısa vadeli günü kurtarıyor. Ayrıca de belki üç dört ayımızı anca kurtardı. Ee, ben şöyle düşünüyorum bu arada, yılbaşından sonra tekrardan yükselişlerin başlayacağını düşünüyorum. Ee, bunu düşünmemin sebebi de şu arkadaşlar. Şimdi bakın Aralık'ta tamam bir faiz indirimi yaptık. Ocak'ta tekrardan bir faiz kararımız olacak bizim ve yüksek ihtimalle tekrardan faiz indireceğiz. E, faiz indirdiğimiz zaman tekrardan yüksek ihtimalle dolarlar, dolar yukarı yönlü çıkacak. Ee, bir de şöyle bir şey var. Merkez Bankası rezervleri her geçen gün eriyor. Bakın net rezervler yirmi bir nokta iki milyar dolardan on iki nokta iki milyar dolar, dolara geriledi. Ee, yani ciddi bir azalma var aslında rezervlerde. Ee, ayrıca yaptığımız swaplar var. Ee, swapların da bu arada şeyleri yüksek. Yani kurları yüksek. Yüksek kurdan verdik biz bunları. Ee, bu sebepten de baktığımız zaman pek parlak gözükmüyor. Şu an ne kadar iyi gözükse de. Ha, mesela bu tablo beni çok mutlu etti. Neden? Türk lirası değer kazandı. Ee, ama şöyle bir şey de var. Mesela Putin'in de bir açıklaması var. Rusya faiz artışları olmasa Türkiye gibi olabilir diyor. Yani adamlar artık Türkiye'yi yanlış örnek olarak nitelendirmiş durumda ve biz yüksek ihtimalle Ocak ayında bu yanlış kararı diretmeye devam edeceğiz. Ocak ayında faizler tekrardan düşmeye devam edecek. Ki bugün Kavala davası vardı mesela. Osman Kavala tekrardan serbest bırakılmadı. İlerleyen günlerde Avrupa Birliği'nden ambargo yiyebiliriz. Bunlar göz önünde bulundurulabilir. Bu sebepten baktığım zaman hani ben T L'nin dolar karşısında daha fazla değer kazanacağını pek sanmıyorum. Bana yıllık kapanışı iyi yapmak için doları düşürdüler gibi geliyor. Çünkü bir yıllık kapanış olacak ve her ülke gibi Türkiye'de yıllık kapanışını güzel yapmak istiyor. Bu sebepten dolar T L'yi bana kalırsa baskılayabildiği kadar baskılıyor yılbaşına kadar. Yılbaşından sonra tekrardan yukarı yönlü hareket görebiliriz. Benim tahminimce bunlar tabii ki finansal tavsiye içermez. Sadece benim düşüncem.
Kripto paralara gelince şimdi yukarı yönlü bir e, dirençten bahsediyorduk. Yani üstümüzde bir direnç var diyorduk ve bu direnç kırılırsa yukarı yönlü hareket başlar. Hatta son videomuzda da buna uygun attık. Yani rally başlıyor diye. E, hala aynı fikirdeyiz. elli yedi bin dolar geliyor fikrindeyiz. Neden? Bakın yukarı yönlü takozu kırıyor gibi olduk ama üzerinde mum kapanışı yapamadık. Tekrardan aşağı indik. Şu an arkadaşlar bugün itibariyle tekrar ediyorum, bakın geçen gün yapamadığımız yani kırk dokuz bin doların üzerinde mum kapanışı yapamadık. Şu anda yapabilirsek arkadaşlar hedefimiz orası elli yedi bin dolar, onu söyleyeyim. İlk hedef elli beş bin dolar, ikinci hedef elli yedi bin dolar. E, bu sebepten hani bunlar da güzel duruyor. Kripto paralarda en yakın izleyeceğimiz şey şu. Üstümüzden gelen şu direnç. Üstümüzden gelen bu direnç aşılırsa arkadaşlar elli yedi bin dolara kadar üstümüz boş. Bunu her seferinde söylüyorum. Bunu göstermeyeceğim. Evet bu. Bu arada haftalık grafikte de olumlu şeyler oluyor. Neden olumlu şeyler oluyor dedim. Uzun sürenin ardından ilk defa yeşil bir mum açtık. Yani ard arda bakarsak bir, iki, üç, şurayı da sayıyorum çünkü doji neredeyse dört, beş. beş haftadır neredeyse düşüyorduk. İlk defa bir yeşil mum açtık ve şu tabloya baktığım zaman ki ben bu tabloyu Twitter'dan da yayınladım. Orada hatta sabitledim, ilerleyen günlerde tekrardan bakalım diye. Hedef yetmiş bin dolar olarak gözüküyor. İlk hedef Bitcoin'de. Bunlara da bakacağız arkadaşlar. Ancak şu an baktığımız zaman zaten altımızdan gelen şurada gördüğünüz destek her geçen gün yükseliyor. E bu da arkadaşlar aslında bizi birazcık daha mutlu ediyor. Çünkü her geçen gün altımızdaki desteğin e, yükseliyor olduğunu biliyoruz. Yani bu da aslında güven veriyor bir nebze bize. Dominansa baktığım zaman şimdi dominansa hızlı bir şekilde bakıyorum ve şunu görüyorum. yüzde kırk seviyesini uzun süredir deniyoruz. Bakın uzun süredir deniyoruz ve aşamıyoruz burayı. Aşağı yönlü kıramıyoruz. Bu sebepten buradan yukarı yönlü çıkmamız artık bana çok muhtemel geliyor. Kripto paralarda da zaten yukarı yönlü hareketin olduğunu söylüyorum. Ha, bu videoyu neden çekiyorsun diyenler var. Çünkü bir önceki videoya benzer bir e, video oluyor bu. Bu videoyu çekme sebebim şu arkadaşlar. Çoğunuz panik yapıyorsunuz. E, çoğunuz ne olduğunu anlayamıyorsunuz. Çünkü dediğim şekilde yani T L ile bile bakıp Bitcoin düştü diyenler var aranızda. Yani bunlar birazcık komik oluyor ama trajikomik birazcık daha. Çünkü hani bu kadar piyasayı bilmeden piyasaya girmek bana çok absürt geliyor. Bu sebepten hani sizleri birazcık daha rahatlatmak için bu videoları çekiyoruz. Şu an tekrar ediyorum, bakın kripto paralara baktığım zaman özellikle Bitcoin'e olumsuz bir şey görmüyorum. Hatta aksine bakın Funding and Premium Index'i açalım şöyle. Yani bu şu demek arkadaşlar, yukarı ve aşağı yönlü long term ve short term'ları gösteriyor. E baktığımız zaman short term oranı daha yüksek. Yani daha yüksek olmaya devam ediyor. E bu sebepten hani fiyatın yukarı yönlü gidebileceğine e, bir kanıtımız daha var. Onu söyleyeyim. E, bu da aslında birazcık daha olumlu bir veri. Günlük tabloda da baktığımız zaman arkadaşlar grafik böyle görünüyor. Bakın üstünde mum kapanışı yapamadık. Üstüne çıktık ama mum kapanışı yapamadık. Eğer bu mum kapanışını yapabilirsek bakın tekrar ediyorum, e, artık yükselişe başlarız. Zaten biz bir tarih veriyorduk yirmi bir Aralık'ta. yirmi bir Aralık'ta trendin döneceğini söylüyorduk. Yani trend dönebilir diyorduk. Ve bence trend döndü gerçekten. İlerleyen günlerde yüksek ihtimalle yarın da olabilir bu. Yukarı yönlü bir hareket verebiliriz. Şurayı yukarı yönlü kırmamız durumunda. Bunu da tekrar edip söyleyeyim. Dominansta da arkadaşlar buna uygun bir şekilde yukarı yönlü hareket bekliyorum. Çünkü siz de her zaman biliyorsunuz yani Piyasada gözlemlemişsinizdir. Özellikle bilen arkadaşlar. Bitcoin çıktığı zaman dominans da onunla beraber çıkar. Ardından dominans düşmeye başlar. Bitcoin yatay gider ve altcoin'ler de o seviyeye çıkar. Yani her zaman aslında olan budur. Ee, bu sebepten şu anda da hani Bitcoin çıkacak ve dominans da buna istinaden çıkacak yorumu bana daha mantıklı geliyor. Ee, dominansın ben pek fazla düşmesini bekliyorum. Çünkü görüyorsunuz bakın gerçekten nokta atışı milimetrik şekilde her dakika şu kırk seviyesinden, yüzde kırk seviyesinden tepki yiyoruz yukarı yönlü. Şu anda da arkadaşlar ilerleyen günlerde yukarı yönlü hareket yapacakmış gibi duruyor grafik. Onu söyleyeyim. Ee, Amerikan borsasına baktığımızda şimdi Amerikan borsasında ben iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde bir düzeltme beklediğimi söylemiştim. E, bu olabilir çünkü bakarsak zaten fiyat gidemiyor. Yani fiyat yukarı yönlü gidemiyor. Ha, burada bir tane yükselen üçgen var bu arada, onu da söyleyeyim. Ama fiyat genel olarak yukarı yönlü gidemiyor. Birazcık daha momentumunu yitirmiş gibi duruyor. Ocağın arkadaşlar başı gibi bunda da bir hareket görebiliriz. E, Dolar T L son olarak bir yorum yapmak istiyorum. Dolar Türk lirasına baktığımız zaman e, Amerikan doları Türk lirası grafiğine, yani şu grafikte şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani grafikte pek fazla aslında konuşacak bir şey yok. Neden yok? Aylık bazda açacağım şimdi, daha iyi anlayacaksınız bunu. Yani aylık bazda bakınca arkadaşlar aslında birazcık ıı, daha net önü, önümüzü görebiliyoruz. Yani bakın daha öncelerde de bu müdahale olurdu. Mesela iki bin on sekizde hatırlarsanız yedi liradan beş liraya düştük. E ardından tekrardan şu an geldiğimiz yer on bir lira. Ee, bu arada şunu da görüyorum. Yani Twitter'da şunu da görüyorum. Bak dolar düştü falan. Arkadaşlar ya bu o kadar aslında beyin yıkamak için yapılmış bir şey ki. Neden ya Bitcoin'e, pardon dolar arkadaşlar bakarsak on beş Kasım'daki seviyesine geldi. Yani düşüş falan yok. Ee, aslında değer kaybından değer kazanmacı var. Ee, dolar sekiz liradan buralara geldi. Hatta daha da geriye giderse iki bin ikide bir lira elli kuruş falandı bu dolar. Ee, bu sebepten hani bu yorumlar bana çok saçma geliyor. Ee, hani bazı şeyleri konuşamıyoruz ama arkadaşlar şunu söylemem gerekiyor. Ee, önümüzde net bir şekilde gördüğümüz bir şey var. Ee, ve Ocak ayında Cumhurbaşkanımızın talimatı neticesinde Merkez Bankası eğer faiz düşürme kararını verirse e biz tekrardan zaten dolar kurunda yukarı yönlü harekette göreceğiz. Bunu da söyleyeyim. E çünkü Kavala davaları var, o davaları var, bu davalar var. Ya pek iç açıcı gözükmüyor ilerleyen günler, onu söyleyeyim. Ha, yılbaşına kadar bakın tekrar ediyorum, iyi bir bilanço vermek için dolar düşecek olabilir. Hatta düşebilir. Ya bulunduğumuz seviyenin de altına inebilir. Buna bir şey demem. Ama tekrar ediyorum bakın iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte bana kalırsa Türkiye'yi iyi günler beklemiyor. Çünkü Fed de sıkılaşıyor. Yani sadece Türkiye için düşünmeyin bunu, bütün gelişmekte olan ülkelerde bir kriz yaşanabilir aslında. Ee, bir de arkadaşlar Ethereum hakkında bir şöyle bir geleyim inceleme yapacağım. Ethereum'da şimdi benim çok beğendiğim bir coin. Bunu herkes biliyor. Yani herkes bunu biliyordur. Ethereum benim çok beğendiğim bir coin. Neden? Yakılıyor çünkü durmadan yakılıyor ve belli bir zaman sonra deflasyonist bir ortama girecek Ethereum. Bu sebepten hani Ethereum bence bana kalırsa uzun vadeli düşünüyorsanız Bitcoin eğer yukarı yönlü kırdığı zaman alınırsa yukarı yönlü hareketler çok rahat görülebilir. Çünkü Bitcoin eğer olur da yüz bin dolarlar yüz yirmi bin dolarları görürse Ethereum'un ben on altı bin on beş bin dolarları göreceğini düşünüyorum. Çünkü şunu biliyorum. Şu anda üretildiği miktarın yüzde yetmişi yakılıyor ve bu oran her geçen gün artıyor. E, ilerleyen günlerde bu oran yüzde yüzü geçerse biz şu an dört bin dolarlarda, üç bin sekiz yüz dolarlarda gördüğümüz Ethereum'u bu seviyelerde göremeyeceğiz. Bakın bu lafımı tekrar ediyorum e, ve bunu da bir dipnot şeklinde yazıyorum. Bakın ben birazcık daha güven, güvenerek söylüyorum yorumlarımı. Neden? Bakın AVAX hakkında e, benim bir videom vardı. Yani hatta girip bakabilirsiniz. O zamanlar yirmi dolardı ya. yirmi dolardı. Bir AVAX yirmi bir dolardı. E, ben dedim ki yüz dolar olacak. Yani videonun açın hatta izleyin. yüz dolar dedim. Yıl sonuna girmeden yüz dolar bekliyorum dedim. E, şu anda da gördüğüm şekilde yüz doları aştı. Herkes de bu coin'i konuşuyor. E, ama bunu önceden hani birazcık daha öngörebilmek önemli. E, altyapısına bakmıştım o zamanlarda da zaten. Projeye baktım. E, proje güzel. İçindeki, içeriğindeki insanlara baktım. Gerçekten zeki bir Türk profesör. E, dedim ki tamam bu coin yükselebilir. E, şu anda da aynısını Ethereum için diyorum arkadaşlar. Lütfen uzun vadeli bakıyorsanız şu Ethereum'a da bir göz atın. Hatta Binance Coin'e de göz atabilirsiniz. Onda da çünkü çok ciddi yakımlar var. Yanlış hatırlamıyorsam üç saatte bir yüz elli adet Binance Coin yakılıyor. İyi bir rakam. Bu videomda bu kadardı arkadaşlar. Videom izlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.